Beyler bakın baştan sonra bir şey konuştuk. Artık zamanı geldi. Herkes tek yürek olsun. Yüreğini daha iyi her şeyini. Bedenini, kutusunu, beynin her şeyini koysun artık daha <laughs> Şimdi gerçek futbolcular ortaya çıkacak. Şimdi karakterli. Haydi <laughs> haydi. Beyler şimdi zamanı. şimdi. Biz zor günlerin adamıyız. Bunu her zaman bir kenara Şu yazın. Hiçbir Hiç pozisyonu bırakmıyoruz. sonuna kadar. Bizim durumumuz gayet iyi. Hadi. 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 Beyler hadi. sakin sakin kararlı. Sağ sola bırak. Şimdi de bakın ses. Aslan gibi mücadelenizi yapın. Çok iyi bir ekipsiniz. Unutmayın. Haydi. Topu sert olacağız. Her yerde biz olacağız. Hayır, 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 biz hayır. biz yalnız kırmızı renk. Gören herkes kırmızıyı görsün. Gel şimdi gel şimdi şimdi zaman hadi. Ben fazla söyleyecek bir şey yok. Böyle, böyle bir şey söyleyeyim. Böyle hadi, bir takıma bir şey söyleyeyim. Böyle bir takıma bir şey söyleyeyim.